Çok kıymetli takipçilerimiz, hepinize merhabalar. İstiklal'deki hain saldırıyla ilgili Demirtaş ağzındaki baklayı çıkardı. Değerli izleyenler, İstiklal Caddesi'ndeki terör saldırısının üzerinden yirmi dört saat geçmeden emniyet güçlerinin başarılı takibi neticesinde yakalanan teröristlerin P K K ile olan bağlantıları tespit edildi. Yapılan sorgulamada ise P K K ile olan ilişki adı itiraf ettiler. Tüm bunlara rağmen P K K'yı aklamaya çalışan Demirtaş devleti suçlamaya kalktı. Terör örgütü elebaşı Abdullah Öcalan'la ilgili Apo'nun heykelini dikeceğiz ifadeleri hafızalardan silinmeyen Demirtaş, T yirmi dörtte yazdığı yazısında, devlet içinden destek alınmadan böylece vahşi bir katliam İstiklal'in göbeğinde yapılabilir miydi sözleriyle açıkça P K K'nın yaptığı ortaya çıkmış olan alçak saldırı üzerinden provokasyona kalkıştı. Saldırıyı gerçekleştiren terörist Albeşir konusunda P K K P Y D üyesi olduğunu, özel istihbarat elemanı olarak yetiştirildiğini itiraf etmişti. Teröristin Afrin'den bir erkek teröriste geldiği emrini Kobani'den aldığı, hakkındaki infaz emri telsiz konuşmalarına yakalandığı ortadayken bile Demirtaş P K K'yı perdelemeye kalkışmaktan geri durmadı. Haberimizin sonuna geldik. Sizlerden kanalımıza abone olmanızı, videolarımızı beğenmenizi ve nokta dahi olsa yorum bırakmanızı rica ediyoruz. Bir sonraki haberde buluşmak üzere, hoşça kalın.